Özgüveni yükseltmek diye bir şey yok aslında İpek. Özgüveni yükseltmek yerine, yani ne yapsam da özgüvenimi yükseltsem değil, aslında hayatımda ne yapıyorum ki özgüvenimin düşmesine sebep oluyorum diyebilmemiz gerekiyor.
Hmm.
Yani evet, diğer türlü zaten biz özgüvenli varlıklar olarak doğmadık mı?
Güzel.
Bugün çocuklara bakın, o kadar özgüvenleri yerinde ki yani oyuncakları yapıyorlar yapıyorlar, sonra bir vuruyor oyuncağı Lego'ya, pat küldür, paldır küldür dökülüyor ve karşısında gülüyor. Yani ona bir anlam yüklemiyor.
Yüklemiyor.
Ne yapıyoruz da biz aslında kendi değerimizden kırıntı kadar kalana kadar e, veriyoruz ve sonrasında da o özgüveni başka yerlerde arıyoruz.
Hı hı.
Burada şuna da değinmek istiyorum. Hiçbir olumlama, hiçbir ritüel, hiçbir çalışma özgüvenimizi bize geri kazandırmaz İpek. Ne yapabiliriz? Önce özgüvenimi ben nerelerde, nerelere harcadım ki hmm. şu an o kırıntı kadar özgüvenli hayatımı yaşıyorum. Buraya bakacağız. Yani istediğin kadar sabaha kadar ben çok değerliyim diye e, olumlama söyle, dinle. E, gözünü açtığında hala değersizsin. Dolayısıyla o değersizlik duygun orada bir yere gitmiyor. Sen ne zaman o değersizliği, o özgüvensizliği aldın ve bunu dönüştürdün, ondan sonra zaten artık bir şeyler yerine oturmaya başlıyor.